Arkadaşlar, Emir Oyun'un yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizinle Minecraft'ta yapabileceklerinizi göstereceğim. Eğer yanlışlıkla bir lavın tam ortasına jak diye düştünüz, yanıyorsunuz. Tam bulunduğunuz yere bir kova su koyarak kendinizi böyle bir şekilde savunabilirsiniz. Sonra bunları kırarak bu lavları engelleyebilir. Bunları obsidyene çevirebilirsiniz. Ve size ücretsiz bir şekilde obsidyen olmuş olacaktır. Ve ayrıca madenleri de daha kolay bulabilirsiniz. Eğer sınırsız su yapmak istiyorsanız bir 3 kova su alın. Bunu gösteremeyeceğim ben. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Eğer sınırsız su yapmak istiyorsanız arkadaşlar 4 kova suya ihtiyacınız olacak. Ve böyle bir dörtlü bir delik açın. Şöyle, şöyle, tam şöyle ve şöyle su döktüğünüzde arkadaşlar sonsuz su olacaktır. Bakın gördüğünüz gibi tabi böyle hızlı alırsanız arkadaşlar su biter. Ama yavaş aldığınız zaman hani daha hani bitmez. Aldım bak, bakın bitmiyor. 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 Yani gördüğünüz üzere böyle bir sınırsız su yapabilirsiniz. Tavukları çiftleştirmek için buğday kullanabilirsiniz. Şöyle ben küçülmesin. Şöyle bir geliyorsun. Şöyle mesela seninle seni çiftleştireyim ben. İşte bunlar çocuk doğuracak. Doğurdular. Seninle seni çiftleştireceğim. Siz de çiftleşin bakalım. Oha oğlum hiç yavaş gel. Seninle seni çiftleştirelim. İşte gördüğünüz gibi böyle çiftleştirebilirsiniz. İnekler için saman kullanın. Samanla da inekleri çiftleştirebilirsiniz. Sen de şöyle. Bunlar çiftleşmiyor. Diğerinden saklayalım. Ah. Birisi birisiyle çiftleşti. Sen de çiftleş. Oh. Bunlar birbirine çiftleşiyor ama bunlara kafes biraz daha geldi. Domuzları da patatesle çiftleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle seninle sen çiftleş. 2 saatte çiftleşemediniz ha. Tekrar besliyor.
Aa, çocuk da şurada. Neyse, koyunları da aynı şekilde samanla çiftleştirebilirsiniz. Seninle seni çiftleştireyim. Senle de seni çiftleştireyim. Güzel. Köpekleri evcil köpek yapmak istiyorsanız kemiği alıp şöyle yapabilirsiniz. Ve basılı tutup kemik verin arkadaşlar. Bu sayede sizin köpeğiniz olmuş olacaktır. Ayrıca bunları kullanarak köpeğinin tasmasının rengini değiştirebilirsiniz. Mesela ben şu anda benimkinin şey olmasını istiyorum. Ne olsun benimki? Yeşil olmasını istiyorum. Oğlum bana bak. Ana sensin. Gördüğünüz gibi şimdi tasması da yeşil oldu. Böylelikle köpeklerinizi eğitip şey yapabilirsiniz. Bunları tıraş ederek böyle mantar düşürebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha çok gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şuralar patlada güzel bir son yapalım da. Hadi. Size yapalım da hani videoda uzun yapalım. İstiyorum. TNT Run. TNT kostümü. Şimdi tavuklar bize düşman oldu. Hoş. Geber. Ona kalmış. Ne de tıraş edelim. Oğlum vurdum yanlışlıkla. Pardon, vurduk arkadaşlar. Ya hatayla vurduk. Ya şey yapıyorsunuz ya. Hayvan bir şeysiniz. Hadi bakalım. Güzel, şimdi bunlar güzel güzel bir patlasın. Sen ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun? Evet, gebersin. Uuu, TNT Run. Eşek herifler, niye patlamadınız? Tabii abi. Ya tam patlamadı. <gasps> Sen nasıl kaçtın lan şerefsiz it. Bu arada arkadaşlar size bir şey daha göstermek istiyorum. Bir tane domuz yumurta. Böyle domuzu yaktığınız zaman seni bir yakmak istiyorum. Güzel, şu anda yanıyor. Yaktığınız zaman size pişmiş et verir ama onu bana vermedi. Ama ona Bu benim köpeğimmiş. Gel oğlum. Yemek yiyor mu? Ya anladığınız siz böyle bunları böyle yaparsanız, böyle bunları yaparsanız şey olur arkadaşlar. Bunlar ölür, içinden ne bok şey çıkar. Hiçbir şey çıkmaz. Neyse, benim videomuzun daha sonuna geldik. Daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Okullar açılınca yakında, yani okullar açılsın da şu tatil bitsin. O zaman şu Bedwars serverları açılacaktır arkadaşlar. O zaman da bir tane Bedwars yani yatak savaşı videosu çekeceğim. Çekeceğim. MCP'de Bedwars nasıl olacak? Bu çok seksi olacak. Bence. Yani bu çok seksi olacak. Neyse, daha çok gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet. Ben neden skin yapıyorsun? What? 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 What the fuck? Evet, yere düştüm ve yere düşer düşmez tam düştüğüm yerde bir alev çıktı. What? Nasıl? Nasıl ya Allah? Allah'ım. Allah'ım çok hızlı gidiyorum. Allah'ım ya Rabbim. Öyle hızlı gidiyorum ki. Allah. Oğlum o kadar hızlı gidiyorum ki gittiğim yerlerden alev çıkıyor. Allah. Hoş hoş gel. Neyse. Hoşçakalın. Bye bye.